Hocam ilk yerimde berbat şekildeyim yani hayattan resmen umudumu kesmiştim.
Ortalama cilt tedavi süresi dört ay, bağırsak tedavi süresi iki yıl. Mehmet çok ağır bir hastaydı. Bütün omuzlar, sırt, karın, kollar, bacaklar iki buçuk ayda tertemiz oldu.
Evet.
Hızlı iyileşmek tabii ki Mehmet seviniyor. Tabii ki biz de seviniyoruz ama buraya hızlı iyileşmeye gelmedik öncelikle. Biz ne istiyoruz? Yaralar yavaş yavaş iyileşsin ama tekrar etmesin. Bizim en çok istediğimiz şey bu. Mehmet'in geldiğinde yaraları çok büyüktü. Daha önce kullandığı ilaçlar aslında Mehmet'te yan etki yapmıştı.
Bacak, kol, yüzlerimde vardı, anımda var, sırtımda vardı, kolumda çıkmıştı. Şu an tertemizim, çok iyi hissediyorum. Yeni doğmuş gibi hissediyorum kendimi.
Mehmet, tedavi nasıldı? Kolay mıydı?
Hocam çok kolay, çok basit bir şeydi yani hocam.
Bundan sonra sadece cilt bakımları uygulayacaksın Mehmet.
Tamam.
Başka bir ilaç kullanman yasak. Buradan hastalara söylemek istediğin bir şey var mı? Sen başkalarını görüp geldin.
Evet. Yani sorup araştırsınlar yani illaki hocamıza denk gelirler. Tavsiye ediyorum yani. Hocamı çok tavsiye ediyorum. Devlet hastanesi hiçbir şekilde işe yaramıyor. Ben altı ay askerlik yaptım. Full oradaydım. Askerlik döneminde full hastanedeydim. Bir işe yaramadı. Askerden çıktığım gibi de gene gittim. Hiçbir şekilde bir işe yaramadı.